Hemen patlat, hemen patlat.
Normalde ben ciğer yemem bu arada. Hani bu e, ciğermiş, işte e, şırdanmış, ondan sonra bu sakatat ürünleri vesaireler var ya.
Bir şey diyeceğim, sabah sabah çok garip gelmiyor mu insan kulağa bu?
İşte onu diyorum. Otogara in, iner inmez ilk bize söyledikleri burada ne, nerede ne yiyelim dedik. Pat diye bizi ciğerciye gönderdiler. Benim için de <laughs> enteresan bir deneyim olacak. Siz başladınız mı?
Ben de ilk kez sabah deneyimleyeceğim ciğeri. Bu arada meze çok güzel.
Diye gelecek yanıma.
Tamam. Geldik, bitirdik. Bu adam geri gidiyor. Senin o, o arada ukulele alman lazım. Ukulele boynunda mı olacak?
Ee, şöyle o zaman önce ben bitireceğim. Ee, ding, sadece shaker kalacak.
Da niye oluyor? Yüksekten gelip aşağı düştüğün zaman oluyor. O, o olduğu için oluyor aslında.
Olabilir. Bunun var ya şeyde videolarda da izliyorum. Biraz boş duyuluyor bu şarkı. Neden bilmiyorum.
Evet.
Bası mı düşük?
Belki bir şey ekleyebilirsin ya da basında bir şey yapabilirsin.
Ben şey videolara da baktım da bizim vloglara. Orada mesela şey biraz düşük duyuluyor yani. Böyle çok boş duyuluyor.
Oraya şey yapabilirsin mesela basa.
Bir tık bir tık şey yapabilirim.
Tam ta ta tam ta tam ta ta tam ta tam ta ta tam ta tam.
Bütün konserlerimizde en iyisi bu yapacağız. Ve bugün de aynısını yapacağız.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Hadi bakalım.
Bugün çok güzel olacak bak görürsün.
Çok
Aynen. Adana Demirspor.
Yapma. Hadi bakalım. Buradan gözüküyor mu? Çıkışı buradan yapalım. Yine gözüküyor mu insanlar? Sevgili Adana nasılsın, iyi misin? Keyifler yerinde mi? Vay canına, enerjiler harika gözüküyor. Ding ding dong. Tak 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 tak. Ding ding dong. Tak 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 tak. Ding Dong, tak tak tak. Ding ring dong, tak tak tak. Bam, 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 bam. Düştü. Tekrar deneyelim mi, ne dersiniz? Hadi o zaman hep birlikte. Hey yerliler biz geldik, uzaklardan geldik. Hey yerliler biz geldik, uzaklardan. Nasıl seslendik? Hu ha ha ha, hu ha ha, hu ha ha ha, hu ha ha, hu ha ha ha, hu ha ha, hu ha ha. Eller hazır mı Adana? Ha, senin arkanda. Aa, burada yok. Ay işte gördüm. Evet, gördüm, buradaymış. Doğru söylüyorsunuz. Mevsimler geldi geçti, görüşmeyeli. Hiç haber göndermedin o günden beri. Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Bir elim havada, öteki de yanında. El çırp, el çırp, el çırp durun. Bir elim havada, öteki de yanında. Bir kez daha. Bir elim havada. Tüm parmaklar uykuya gidiyor. Yavaş yavaş uyuyor. Bir elimde beş parmak, neredesin haydi söyle. Beş parmak uyuyor, avucumun içinde. Parmaklardan biri uyumuyor. Kaç parmak uyanık? Dans ediyor, dans ediyor, bir parmak dans ediyor. Dans ediyor, dans ediyor, bir parmak dans ediyor. Salla, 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 dur. Salla, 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 dur. Tahmin etmesi çok çok basittir. Ormanın ismi gibi o bir davul sesi. Orman bir davul çalacak, sen de tekrar et. Orman bir davul çalacak, sen de tekrar et.
Altın güneş orada sırlarını saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
Burak abiniz yine gelse Adana'ya tekrar gelir misiniz konserine?
Evet. Evet. Kesinlikle evet.
Çok eğlenceliydi. Ben bir anne olarak da çok eğlendim. İnteraktif katılımın olması çok güzel. Arka plan belki birazcık daha görselliği arttırılabilir. Onun dışında her şey çok güzeldi.
Çok eğlendim. Ben de bir öğretmen ve anne olarak cevap vereyim. Ee, konser gayet güzeldi, çok eğlenceliydi. Ee, çocukların ritim tutma yetenekleri açısından gerçekten çok güzeldi. Çok eğlendim ben de. İki kızım da çok mutlu oldu. Tekrar bekliyoruz Adana'mıza inşallah.